Ancak sadece Rico benim için aşırı değerli. Hangi kalıntı olursa olsun, ne bedel ödersem ödeyeyim yeterli değil. Birçok değer biçilemez şey sayesinde o çocuk şu an hayatta. Bu şekilde yanında kalırsam Rico'dan maceraya atılma hakkını alır ve ben de hapisten uzaklaşırım. Öyle olmadan önce gideceğim. O kızın istediği yolu seçebilmesi için. Oh. Oh.
<laughs> Neyden bahsediyorsun acaba? Sadece orayı görmek istedin değil mi?
Baksana, Ozen. Bir kez daha Rico dibi kendine hedef seçip senin karşına gelirse ona söylemeni istiyorum.
Yaşayan bir ceset olduğun hakkında mı?
Aynen öyle. Ne kadar çok mucizenin onu hareket ettirdiğini ve ileride onu bekleyen muhteşem maceralar hakkında.
Ne acı. Bunu kendin yap. Ha, onu sana göndermekten konuşuyorsak bunu yapacağım.